Matematik çok kolay.
YouTube kanalımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü sorumuzda ondalık sayılarda yeni bir yöntem deneyeceğiz. Sıfırlama yöntemi meşhur. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Virgülden sonra en fazla kaç basamak var? Mesela burada kaç basamak var? üç basamak var değil mi? Dolayısıyla burada bir basamak var. Arkasına sıfırı yerleştiriyoruz. Evet. Buradaki sayımızı şu şekilde düşünebiliriz. üç yüz bölü üç yüz bölü altı artı diğer kısımda üç basamak var sıfırdan sonra iki basamak var. Hemen yirmi birin arkasına sıfırı yerleştiriyoruz. Ne oldu arkadaşlar? iki yüz on bölü yedi eksi burada ise eşit sayıda basamak var. Dolayısıyla ben bunu direkt sekiz bölü iki olarak kabul ediyorum. Evet, diğer bir yere geldiğimizde iki basamak var, tek basamak var. Hemen ikinin arkasına sıfırı yerleştiriyorum. Ne oldu arkadaşlar baktığınızda? yirmi bölü beş. yirmi bölü beş oluyor. Evet, artık işlemimiz daha da kolaylaştı. üç yüz bölü altı ellidir arkadaşlar. iki yüz onu yediye böldüğümüzde otuz, sekizi ikiye böldüğümüzde dört, yirmiyi beşe böldüğümüzde yine dört olmaktadır. Sonucumuz buradan seksenden sekiz çıkarttığımızda yetmiş iki oluyor. Cevabımız yetmiş iki arkadaşlar. Yöntemimizi tekrar anlatıyorum. Ne yapıyoruz? Ondalık sayılarda basamak sayılarını karşılaştırdık. üç basamak var. Dolayısıyla ben de burada üç basamak yapmak istiyorum. Dolayısıyla arkasına sıfırı yerleştiriyorum. Ve artık sayımız sanki şu şekilde oluyor. üç yüz bölü altı. Burada üç basamak var, iki basamak var. Buraya sıfırı yerleştirdim. iki yüz on bölü yedi şekline dönüştü. iki basamak var, iki basamak var. Direkt sekiz bölü iki olarak düşünüyorum. iki basamak var, tek basamak var. Bir tane sıfır yerleştirdiğimde yirmi bölü beş şeklinde sayılarımız hızlı bir şekilde dönüşmüş oluyor. Buradan Ondalık sayı değil de normal sayıları bölmek artık çocuk oyuncağı. Sıfırlama yöntemini bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı ve sorumuza like basmayı unutmayın.